Sabit hızla Özgür, Cem ve Halil adlı koşucuların 100 metrelik bir parkurda aralarında yaptıkları yarışla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Özgür ile Cem yarıştığında Özgür yarışı 25 metrelik bir farkla kazanıyor. Özgür ile Halil yarıştığında Halil yarışı 20 metrelik bir farkla kazanıyor. Buna göre Halil ile Cem yarıştığında Halil yarışı kaç metrelik bir farkla kazanmış olur? Şimdi burada arkadaşlar yarış parkurumuz 100 metre. Şöyle düşünelim. Birinci durumda kimler yarışıyordu? Şuna göre düşünelim. Özgür ile Cem. Şimdi diyor ki Özgür yarışı 25 metrelik farkla kazanıyor. O zaman Özgür buradayken Cem burada olacak. Aralarında 25 metre fark olacak. O zaman şurası da 75 metre olacak. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Cem'in hızının Özgür'ün hızına oranı arkadaşlar. Şimdi Cem ne kadar gelmiş? 75. Aynı sürede Özgür ne gelmiş? 100. 75 bölü 100. Şimdi şuna göre düşünelim. Burada da Özgür Halil yarışında Halil yarışı 20 metrelik farklı kazanıyor. O zaman Halil buradayken Özgür burada olacak. Arada 20 metre var. Burası arkadaşlar 80 olacak. İsterseniz şunu da sadeleştirelim. 3 bölü 4 diyelim. Şimdi burada bu kez Özgür'le Halil'in hızlarının oranını yazacağız. Özgür'le Halil'in hızlarının oranı. Burada Özgür 80 giderken Halil 100 gidiyor. Bunu da sadeleştirirsek 20'ye böldüğümüzde 4 bölü 5 yapacaktır. Şimdi elimizdeki oranları yazalım. Cem bölü Özgür hız oranı 3 bölü 4. Özgür ile Halil'in hız oranı da 4 bölü 5. Şimdi artık dikkat ederseniz burada Özgür'ün iki durumda da hızı 4. O zaman bunları birbirine böldüğümüzde arkadaşlar Cem'in hızının Halil'in hızına oranı şu 4'ler birbirini götüreceği için 3 bölü 5 olacaktır. Şimdi yarış pisti 100 metre olduğu için bunu 100'e genişletelim. Yani bu ne demektir? 60'a 100 yapar. Bu şu anlama geliyor. Halil 100 metrenin tamamını koşarken Cem 60 metresini koşuyor. Yani Cem'in koştuğu mesafe şurası. Halil'in koştuğu mesafe şurası. Arada ne var arkadaşlar? 40 metrelik bir fark var. Dolayısıyla Halil Cem'den 40 metre daha önce tamamlamış olur. Doğru cevabımız C seçeneği olmalı.